Yeşilin üstüne koy. Evet, al bakalım.
Three. Three.
Tamam. Pembenin üstüne koy onu. Nerede pembe? Tamam. Al bakalım. Eymen al.
A.
Turuncunun üstüne koy.
A. A.
Ne oldu? Hadi al bakalım Eymen. Mavi. Evet. Al bakalım Eymen. Eymen.
I. A.
Evet. Bir tane de mor al Eymen. Al bakalım, mor al. Eymen. Mor al.
N.
Bir tane daha al.